Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bu videomda bu yapraklı modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Yetişkin örgülerinde ya da bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. İstediğiniz kalınlıkta şiş ve ip de kullanabilirsiniz. Bu da arka tarafı. Arka tarafta tamamen ters örgü kullanıyoruz. Şöyle göstereyim modelimizin ön yüzü. Şimdi hemen modelimizi yapmaya başlayalım. Şimdi bir sıra ters örgü yapıyorum. Bütün ilmeklerimi sıramın sonuna kadar ters örgü yaparak sıramı tamamlayacağım. Şimdi ilk sıramı tamamladım. Geldim ikinci sıraya. Burası örgümün ön yüzü olacak arkadaşlar. Kenar ilmeğimden sonra sıradaki iki tane ilmeği şöyle beraber örerek kestim. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeği kestim. iki, dört ilmek ters ördüm. İpimi bir kere doluyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İpimi bir kere doluyorum. dört ilmek ters öreceğim. bir, iki, üç, dört. Sıradaki üç tane ilmeğimi şöyle beraber alıp keseceğim. dört ilmek ters öreceğim. bir, iki, üç, dört. İpimi bir kere dolayacağım. Bir ilmek düz öreceğim. İpimi bir kere dolayacağım. dört ilmek ters öreceğim. bir, iki, üç, dört. Sıradaki iki tane ilmeği keseceğim. Kenar ilmeğimi düz olarak örüp sıramı tamamlayacağım. Bakın, keserek başladık. Şu kenar ilmeklerimizden sonra keserek başladık ve keserek bittik. Örgümün ön yüz, arka yüzünde sadece ters örgü kullanıyorum. Başka yaptığım hiçbir işlem yok. Sıramı ters örerek bitireceğim. Doladığım ilmekler de ters örgü, bakın.
Sıramı tamamlıyorum. Şimdi yine örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Yine kenar ilmeğimden hemen sonra iki tane ilmeğimi kestim. Ters olarak kaç ilmeğim kaldı? bir, iki, üç. Bunları da yine ters olarak ördüm. Bu doladığım ilmekleri düz öreceğim. Şu ortadaki ilmeğim sabit, bu yaprak arkadaşlar. Bunun kenarına yine birer tane dolayacağım. Bakın ördüm. Yine bir tane doladım. Şu da biraz önceki doladığım ilmek. Bunu da düz olarak ördüm. Burası yaprak kısmı arkadaşlar. Şimdi biraz önce dört ilmek ters örmüştük ya. Şimdi üç ilmek ters öreceğiz. bir, iki, üç. Şu üç tane ilmeği yine şöyle toparlayacağım. Keseceğim. Tekrar üç ilmek ters öreceğim. Burası diğer yaprak kısmı arkadaşlar. Şu doladığım ilmekler yine düz. Bu ortadaki sabit ilmeğim. Onun yine birer tane kenar kısımlarına dolama yapacağım. Bir önceki sırada doladıklarımı da düz olarak öreceğim. bir, iki, üç ilmek ters. Şu iki ilmeğimi kesiyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerim, doladıklarım da dahil ters örgü. Şimdi yine örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi kestim. bir, iki ilmek tersim kaldı. Onları da ördüm. Şu iki ilmeği düz öreceğim. Şu ortadaki sabit olan ilmekte farklı bir işlem yapacağız. Şu iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Şunları da yine düz olarak öreceğim. Şu ortadaki ilmeği. Bu ortadaki ilmeğimi yedi kere öreceğim arkadaşlar. Şöyle bir tane ördüm, bir tane doladım. Bir tane ördüm, bir tane doladım. dört oldu. beş, altı ve yedi. Bir ilmekten yedi tane ilmek çıkardım. Şimdi şu iki ilmeğim yine düz. Bu biraz önceki doladığımız ilmekler. iki ilmek ters. üç ilmeği beraber kesiyorum. iki ilmek ters.
Şimdi buna dört ilmekle başladık. üç ilmek, iki ilmek azaltıyoruz arkadaşlar. iki ilmek düz örüyorum. Yaprak kısmım burası. Yine bu ortadaki ilmekten yedi tane ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İlmeği bıraktım. yedi tane ilmek. iki, dört, altı, yedi. iki ilmek düz, iki ilmek ters. Buradaki iki tane ilmeği toparlayıp kestim. Bu da kenar ilmeğim. Şimdi örgünün arka yüzüne gelelim. Örgünün arka yüzünde bütün ilmeklerim ters örgü. Bu yedi ilmek çıkardık ya arkadaşlar. Onları da normal örüyorum bakın ters olarak. Bakın bunları da sırayla birer birer ters olarak örüyorum. Bakın. Sıramızı tamamlayalım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra yine iki tane ilmeğimi kesiyorum. Bir tane ters ilmeğim var. Örüyorum onu da ters olarak. Şimdi bu artırma yaptığım ilmekler var ya, bunları örgünün ön yüzünde düz olarak örüyoruz. on bir tane ilmek olacak arkadaşlar düz ör ilmeklerde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane. Şimdi bir ilmek ters ördüm. üç ilmeği beraber kestim. Bir ilmek ters ördüm. Azaltıyoruz ya burayı arkadaşlar. dokuz, on bir ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın. Burayı artırıyoruz, burayı azaltıyoruz arkadaşlar. Bir ilmek ters örüyorum. Şu iki ilmeği beraber örüp kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. Bu kenar ilmeği. Örgünün arka yüzündeyiz. Yine sıra sonuna kadar bütün ilmeklerim ters örgü. Sıramı ters örgü örerek tamamlıyorum. Şimdi yine örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden hemen sonra iki tane zaten ters ilmeğim kaldı. Bunları beraber örüp kestim. Şimdi yine on bir ilmek düz örgü yapıyorum.
Çok basit bir model arkadaşlar. Çok da gösterişli duran bir model. Özellikle yeleklerde ve hırkalarda gerçekten çok güzel duran bir model. model. Şimdi bakın üç tane ters ilmeğim var. Bu üç tane ters ilmeğimi şöyle beraber toplayıp kestim. Bakın bir tane ters ilmeğim kaldı burada. Şimdi yine on bir ilmek düz. iki ilmek tersim var. Bunu beraber örüp kestim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Yine örgünün arka yüzündeyim. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerim ters örgü. Tamamlıyorum yine ters örgüyle. Şimdi örgünün ön yüzündeyim arkadaşlar. İlk başladığımız sıraya döneceğiz. Bir sıra ters örgü ördükten sonra başladık ya arkadaşlar. O kısma geri döneceğiz. Peki orada ne yapmıştık? Kenar ilmeğimi almıştım. iki ilmek şöyle beraber örüp kesmiştim. dört ilmek ters örmüştüm. bir, iki, üç, dört. Şu ilk sıra bakın. Bir dola, bir ilmek düz ör, bir dola. Bakın burası arkadaşlar. dört ilmek ters ör, bir, iki, üç, dört. üç ilmeği beraber örerek kes. dört ilmek ters ör, bir, iki, üç, dört. Bir dola, bir ilmek düz ör, bir dola, dört ilmek ters, bir, iki, üç, dört. Şu iki ilmeği beraber örerek kes. Bu da kenar ilmeğim. Bakın ilk başa döndük arkadaşlar. Örgünün arka yüzünde tamamen ters örgü yapıyoruz. Ön tarafta da modelimizi uygulayarak ilerliyoruz. Çok basit bir model, çok da güzel görünen bir model arkadaşlar. Ee, şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Farklı güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.